De gözükmüyor. Şuralara bir boya çekmen lazım.
Boya.
Tabii. Şöyle güzel şuralara bir boya çekmen lazım. He?
Tamam usta. Onlar en son tıraş işler.
En son sen yap. Şimdi burası ne geliyor?
Kaçta?
Parçaları bir çıkartalım oradan. Sen o parçaları bir çıkart. Ondan dolap iş.
yüz altmış.
yüz altmış bir dolap yapacağız. yüz altmış. Buraya denk geliyordu değil mi? Gelmiyordu. O kalıp nerede?
Burada.
Şey geliyordu. Şu üstüne bir çıta koyalım üstü. Gerek de yok ya.
Neresi? Arka demişiz, alt. Ön. Aynen.
Bunlara kalıp yapmamız lazım işlerine. Yanlar taramak için. Senin o bombaya göre kalıp, kalıp yapıp çıkartmamız lazım. Üstlerden arka, alttan vida atabileceğiz mi? Onu düşünüyorum ben. Kapat burayı gel. Kalıbı, kalıbı da al aşağı.
Tamam. Tamam. Anahtarı ne yaptım? Aa, burada. Şunu içeri atayım. Nasıl abi?
Görünüş güzel olmuş.
Vallahi.
Suyunu kaçırıyorum, denediniz mi?
Vallahi ben su testlerini yapmıştım normalde. İşte o çevresini falan kapattım. Ondan sonra test yapmadım.
Ne yapıyorsun?
İyi usta, seni sormalı.
Otur lan. Savaş başladı.
Şey Gökhan.
Evet usta.
Şunu, şunu çevirelim böyle. Bunu çevirelim şöyle. Şu mal
Ama. Eh.
gel çizilmez. Bu şunda şey yok da. Heh. Bak şimdi. Şunu
Usta sen hiç işinden şey olma, ben halledeyim.
sen, ha, benim biraz şeyim var. Sen şurayı şunu da al bu tarafa.
Tamam tamam, ben burayı halledeceğim.
Bunu şuraya koyabilirsin.
Tamam.
Ha. Bunlar senden kalma ha. Senin malzeme değil mi bunlar?
Ha ya, aynen. Allah Allah, bu kadar uzun kalmış mı?
Kafalardan kestiğimiz kaldı ya. Sen şöyle senin o bombeleri falan bir çıkart, bir kafamızda bir canlandır, bir bakalım.
Tamam.
Ondan sonrasını ee, artık değil,
Bu şey, bu dediğimiz başüstü dolabı için değil mi? Diğer normal hepsi.
hepsini, banyo bir tek mutfak dolabı hariç.
Hı hı.
O dolapların hepsini kalıbını alıp ben bir gün diyorum komple eksik malzemesiz getireceğim, dolapları burada deleceğim, vidalayacağım, hiç başka bir iş yapmayacağım.
Şunları getiriyorum.
Şu,
O. Aynen.
bunu neye kullanabiliriz? O da var ya.
Dolabın
Şunu mesela bunu neye kullanacağız biz?
o şey, e, kapak.
Kapak mı?
Bunlar kapak, şunlar da altlık.
Şunlar da altlıklar. Direkt zaten bükümü daha fazla onların.
O beyaz, şu
Kahverengi
rengi. E senin o zaman burada bir tane, iki tane beyaz var. Bunlar yetiyor mu? Orası kaçtı? yüz altmış.
yüz altmış.
Bu kaç? Bunun boyu?
O da iki, iki otuz muydu? iki kırk mıydı? Öyle bir şey hatırlıyorum. iki yetmiş sanki. Hatta. iki kırk.
iki kırk beş.
Hı hı.
İki tane alt üst gerekiyor. Bak, beyazı. Bitti. Başındaki. Bir tane de bu gitti. Ne kaldı geri?
Ha, bunlar var.
Bak şimdi. Bir tane bu gitti. İkisi gitti.
Başüstü dolabı kalmadı. Bir de şu var ama bir tek.
Kalmadı. Bu tek kaldı işte. Bir tek bak. Bunu yüz altmışa kessin. Kısa bir dolap kaldı başına. yüz altmış kestiğin zaman ne kalır sana?
Mutfak tarafı şey, mutfağı da yüz altmış hesaplıyorsun galiba.
Söyle.
Yüz, mutfak yüz, şey değil usta. Ee, yüz altmış değil.
Abi yüz altmış değilse kaç yapacağım? Bak ben sana onu söyleyeyim. Sen bak şimdi şurada sana yüz altmış orası.
Tamam.
Az önce ölçtük yüz altmış.
Ha, aynen.
Şimdi burası ne?
Kaç ora?
seksen.
seksenlik bir yerim var mı? Banyonun arkasındaki o camın üstü var ama orası kaç acaba? Daha mı fazla seksenden?
Orası fazla tabii. Orayı da bir ölç.
Ben bir kağıt kalem alayım. Şurası şu, tamam.
Ölç orayı. Heh. Sağ solu ölç.
Tamam. Hepsini bir ölçüp git.
Tamam ölç getir. Bak malzeme yetmiyor. Malzeme aldıralım. Getirtirelim icabında. Senin o kargocu arkadaşın vardı.
Tamam.
Yeri geldiğine getirttir. Başladığımız zaman dediğim gibi ben bu mençe ayarlarını falan bozduğum zamanlar bir gün veya iki gün o işe adapte olup bitirip çıkmam lazım.
Hı hı.
Çünkü benim burayı sekte vermem meselesi.
Tamam. Tabi tabi tabi.
Tamam.
Tamam. Ben bir ölçeyim usta.
Tamam bir ölçelim. Yani elli üç gibi bir şey rakam çıkıyor. Bunları üç dikme koyacağız. üç kapağı ayrı ayrı.
Hı hı.
Böleceğiz. Şurayı, burayı öyle yapacağız. Şurayı iki parçadan yapacağız böyle. Ondan sonra şurayı da bizim metottan yapacağız. Anladın? Tamam.
Plan bu.
Plan bu. Bak şimdi. Kaç? Şimdi ben şurayı şöyle alacağım. Şimdi biz bunu böyle alacağız. Bir şuradan bir Okan şunu tutsana.
Geçtim.
Sen gel Gökhan buraya.
Sen orayı tut versene oğlum iki dakika. Bak şimdi ne oldu?
Hmm.
Şimdi e, tabii.
Öpme açısı düz oldu otomatikman.
Senin çünkü dolabın kalıba göre de böyle geliyor.
Bu üst tarafın açısını da zaten kalıbına şeyine göre ayarlayabileceksin ki rahat ol.
Düz keseceğim, açılı keseceğim bunu.
Aynen.
Makinede keser ki üstü. Ondan sonra buraya koyacağım, buralardan vida atacağım. Vidaları kapamaya koyacağız. Öpücükler var. Küçük küçük şöyle şu kadar, tırnak üstü kadar öpücükler var.
Hı hı.
Onlar şey yapacağız. Mutfağın altını, o desenli olanı kullanacağız.
Hı hı.
Şeye, şoför koltuğunun arkasını, öbür tarafları desensiz kullanacağız.
Tamam. Düz beyaz.
Düz beyaz kullanacağız.
Tamam.
Tamam. Bunu böyle yapacağız. Ben, sen eğer bir fikrin varsa sen onu beyan et. Anladın mı? Şuna da içlerine göre de ben bir tane bir parçadan kestikten sonra iç açıları bir ya.
Hı hı.
Altı zaten şimdi bizim bu kalıbımızın arkası. Altı düz. Şurası düz. Buralar düz gelecek. Kalıp yapacağım bunu. Kalıpla tarayacağım bunları. Frezede. Ki kapak iyi olsun. Şu iyi öpsün. Anladın mı?
Tamam. Tamam.
Bunlardan birer tane parça alacağım. Burayı alacağım. Bunu alıştıracağım. Yükseklik alacağım. İç kalıbın neresiyle oynamam gerekiyor? Şöyle koyduğum zamanları veya ne kadar kısa gerekiyor, alttan almam gerekiyor. Ona göre bir kalıp yapıp alttan getireceğim. Silikon tutkalı süreceğim, deleceğim. İnce vida alacağım.
Minibüsün içinde de o şeyden dolayı ufak tefek oynamalar muhakkak olacaktı. Oraları ufak tefek şeylerle alacağız zaten.
Tamam.
Çıtalar ya da şeyler.
Ben öyle bu kafama göre salı günü başlayacağım.
Salı günü. Okey.
Salı günü başlayacağım.
Ha var.
Amasör.
Var var.
Hastası.
Amortisörler de alındı.
Aha. Onlara bir eksikleri hepsini getir buraya.
Onlar da hazır.
Ona ona göre girelim. Tamam mı? Onları karşıya daya. Saat on olmuş.
Mükemmel olmuş. Bu süpürge kimin?
Tabii ki Rıfat Usta'nın.
Hadi ya. <laughs> Harika görünüyor. Şurasına bir şeyler yapıyorum diyordun.
Neresi?
Şuraya.
Yaptım, o aletlerin altında kaldı.
Ha, gözükmüyor.
Orası da orası da parke.
E, şu kenarları nasıl şey yapacağız? Düzelteceğiz. Şu koltuğun arkasını falan.
Onlar kalacak.